Evet arkadaşlar, 2013 KPSS Matematik Lise alan sınavının sorularının çözümüyle devam ediyoruz. 21. soruda cisimler ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Burada tek tek maddeleri inceleyelim. Birinci maddede bir cismin sıfır ve kendisinden başka ideali yoktur diyor. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Bir cismin sıfırdan farklı her elemanının bir tersi olduğu için bir cismin ideali ya sıfırdır ya da kendisidir. Dolayısıyla birinci maddemiz doğru. İkinci maddeye bakıyoruz. Her cisim kendi üzerinde bir vektör uzayıdır diyor. Burada öncelikle vektör uzayının tanımını hatırlayalım arkadaşlar. K skalerlerin cismi, V de boştan farklı bir küme olsun. Vektör uzayı tanımından U ve V, V'nin elemanı olmak üzere U ile V'yi topladığımızda yine V'nin elemanı olacak. U, V'nin elemanı, K da K cisminin elemanı olsun. O halde K ile U'nun çarpımı V'nin elemanı ise o zaman V'ye K cismi üzerinde bir vektör uzayı deriz. Bu durumda her cisim toplama ve skaler ile çarpma işlemlerini sağladığı için kendi üzerinde vektör uzayı olur. Dolayısıyla ikinci madde de doğrudur diyebiliriz. Üçüncü maddeye baktığımızda her tamlık bölgesi bir cisimdir denmiş. Burada arkadaşlar daha rahat aklımızda kalsın diye şu şemaya dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar şemadan da anlaşılacağı üzere cisim tamlık bölgesini kapsar ama tamlık bölgesi cismi kapsamıyor. Dolayısıyla her tamlık bölgesi bir cisimdir diyemeyiz. Bunun tersi olan her cisim tamlık bölgesidir diyebiliriz. Bu maddenin doğru olabilmesi için arkadaşlar her sonlu tamlık bölgesi bir cisimdir demesi gerekiyordu. Bu haliyle üçüncü maddemiz yanlış. Dördüncü maddeye baktığımızda arkadaşlar her mertebeden cisim vardır denmiş. Her mertebeden cisim yoktur. Mesela Zn artı çarpı halkasını göz önünde bulundurduğumuzda bunun bir cisim olması için n asal olmalıdır. Bu durumda her mertebeden cisim vardır diyemeyiz. O halde dördüncü maddemiz de yanlış. O halde 1 ve 2 doğru olacaktır.
22. soruda aynı noktadan kalkan iki gemiden birisi kuzey, diğeri batı istikametine doğru sabit hızlarla ilerlemektedir. Kuzeye giden geminin hızı dakikada 2 metre olup batıya giden geminin hızının iki katıymış. Buradan anlaşılıyor ki batıya giden geminin hızı da V metredir. Buna göre bir dakika sonra iki gemi arasındaki mesafenin artış hızı kaçtır diye soruluyor. Şimdi şöyle gösterelim. Batıya doğru V hızıyla, kuzeye doğru 2V hızıyla gidiyor. O halde aradaki mesafeye dikkat edersek arkadaşlar şu şekilde gitgide aradaki mesafeler artacaktır. Bir dakikada kuzeye doğru 2V metre, batıya doğru da V metre gittiğine göre aradaki mesafeye x dersek bunu Pisagor bağıntısından bulabiliriz. Çünkü bunlar birbirine dik. O halde x kare eşittir v kare artı 2v'nin karesi. 4v kare v kare daha 5v kare. Dolayısıyla x'in değeri kök 5v olacaktır. 23. soruda alanı 144 cm kare olan kare biçimindeki bir kartonun köşelerinden eşit alanlı birer kare kesilerek geriye kalan parçalardan üstü açık bir prizma yapılıyor. Buna göre bu prizmanın hacmi en fazla kaç santimetre küp olur diyor. Arkadaşlar bu tür soruları çözerken normalde şu yöntem kullanılır. Alanı 144 olduğuna göre bir kenarı 12 olan bir kare çizelim. Bu karenin köşesinden bir kenarı x santim olan kareler çıkartılıyor. Dolayısıyla şu aradaki uzunluğa 12 eksi 2x kalacaktır. Aynı şekilde şurası da 12 eksi x, alt taraf 12 eksi x, yan tarafta 12 eksi 2x olacak. Daha sonra oluşan cismin hacmi şöyle ortada bir kare oluşacaktır. Karenin bir kenarı 12 eksi 2x çarpı diğer kenar 12 eksi 2x çarpı yükseklik de x olacak. Bunu düzenlediğimizde de 144x eksi 24x kare artı 4x küp olacaktır. Bunun da türevini alırsak 144 eksi 48x artı 12x kare. 12 parantezine alıp çarpanlarına ayırdığımızda x eksi 6 çarpı x eksi 2 olacaktır. Dolayısıyla buradan x eşittir 6 ya da x eşittir 2. 6'yı alamayız çünkü 6 aldığımızda şu uzunluğun 0 olması gerekir. O da mümkün değil. Demek ki karenin Köşesinden çıkartacağımız karenin bir kenarı 2 santim olmalı. Şimdi hacim formülünde yerine yazdığımızda kenarlar 2 2 çıkarttığımızda aradaki uzunluk 8 olacaktır. 8 çarpı 8 çarpı yükseklik 2. Dolayısıyla buradan hacmi 128 santimetre küp olarak buluruz. Arkadaşlar burada ikinci yolumuz da var. İkinci yolumuz biraz daha pratik. Aklımızda bulunsun. Bir karenin köşelerinden kare çıkararak elde edeceğimiz şeklin hacminin en fazla olabilmesi için çıkarttığımız kare normal karenin bir kenarının 6'da 1'i olmalı. Yani burada bir kenar 12 cm olan kare verildiğine göre çıkaracağımız karenin bir kenarı 12'nin 6'da 1'i olan 2 olacaktır. Buradan direkt kısa yoldan x'i 2 olarak buluruz. Dolayısıyla her bir köşeden 2 2 yani 4 santim çıkartınca kalan taban ayrıtımız 8 olacak. Dolayısıyla taban alanı 8 çarpı 8, yüksekliğimiz zaten 2 idi. Çarptığımızda 128 santimetre küpü buluruz. 24. soruda aşağıdakilerden hangisi 3. mertebeden bir lineer diferansiyel denklemdir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar şunu bilelim. N'inci mertebeden bir lineer diferansiyel denklemin genel hali şu şekildedir. Dolayısıyla şıklara baktığımızda bu forma uyan denklemimiz B seçeneği olacaktır. 25. soruda arkadaşlar diferansiyel denkleminin bir çözümü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada sabit katsayılı lineer diferansiyel denklemin genel çözümü y eşittir e üzeri rx şeklindedir. Biz buna karakteristik denklem de diyebiliriz. Şimdi burada tek tek türevlerini alırsak y'nin birinci türevi r çarpı e üzeri rx, y'nin ikinci türevi r kare çarpı e üzeri rx olacak. Bunları da getirip denklemde yerine yazdığımızda r kare e üzeri rx artı r çarpı e üzeri rx eksi 6 çarpı e üzeri rx eşittir 0. Buradan da e üzeri rx parantezine aldığımızda r kare artı r eksi 6 eşittir 0 olacak. Bunu da çarpanlarına ayırırsak artı 3'e eksi 2 şeklinde r r. Dolayısıyla r'nin bir kökü eksi 3, diğer kökü 2. Dolayısıyla çözümlerinden biri y eşittir e üzeri 2x, diğeri de y eşittir e üzeri eksi 3x olacaktır. Dolayısıyla cevabımız e üzeri 2x olacak.
26. soruda d kare y bölü dx kare eşittir x kare artı e üzeri x diferansiyel denkleminin y0 eşittir 1 ve y'nin türevinde 0 eşittir 0 koşullarını sağlayan çözümü sorulmuş. Burada öncelikle bu denklemin bir integralini alalım. İntegral aldığımızda dy bölü dx kalacaktır. O da eşittir x üzeri 3 bölü 3 artı e üzeri x artı c. Şu dy bölü dx'in de y'nin türevi olduğunu biliyoruz. O halde şu başlangıç koşullarını kullanalım. X yerine 0 yazdığımızda sonucun 0 olması lazım. 0'ı yazdım. X yerine 0 koyduğumuzda 0 artı e üzeri 0 artı c. Buradan da c'nin eksi 1 olması gerekir. Yerine yazdığımızda dy bölü dx eşittir x küp bölü 3 artı e üzeri x eksi 1. Bunun bir daha integralini aldığımızda y eşittir x üzeri kuvvetini artırıp artırdığım sayıya böldüğümüzde x üzeri 4 bölü 12 artı e üzeri x eksi x artı buna da c2 diyelim. Daha sonra y0 eşittir 1 başlangıç koşulunu kullandığımızda 1 eşittir x yerine 0 yazıyoruz. 0 artı e üzeri 0 eksi 0 artı c2'den c2'yi de arkadaşlar buradan e üzeri 0 1 olduğu için 0 olarak buluruz. Yerine yazdığımızda denklemi sağlayan çözümümüz x üzeri 4 bölü 12 artı e üzeri x eksi x olacaktır. Yani cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar, 27. soruda diferansiyel denkleminin bir çözümü y eşittir e üzeri x olduğuna göre k sabiti kaçtır diyor. Burada y üzeri eksi x bu denklemin bir çözümü olduğuna göre denklemi sağlamak zorundadır. O halde y yerine e üzeri x, dolayısıyla y'nin birinci türevinde e üzeri x'in türevini aldığımızda e üzeri x, y'nin ikinci türevi ise bir daha türevini aldığımızda yine e üzeri x. Bunları getirip denklemde yerine yazdığımızda e üzeri x eksi k çarpı e üzeri x eksi 2 e üzeri x eşittir 0 olacaktır. Buradan da karşı tarafa attığımızda e üzeri x eşittir eksi k çarpı e üzeri x. Buradan e üzeri x'leri sadeleştirirsek k'yı eksi 1 olarak buluruz.
Evet arkadaşlar, 28. soruda y'nin birinci türevi artı y kare eşittir 9 diferansiyel denklemi verilmiş ve buna göre 3 artı y bölü 3 eksi y ifadesinin değeri soruluyor. Hemen burada y kareyi karşıya atıp düzenlersek y'nin birinci türevi eşittir 9 eksi y kare olacaktır. T'ye bağlı bir denklem olacağı için y'nin birinci türevinde biz dy bölü dt eşittir 9 eksi y kare olarak yazabiliriz. Bunu da düzenlersek dy bölü 9 eksi y kare eşittir dt olacaktır. Daha sonra her iki tarafın integralini aldığımızda ve bu birinci kısımda basit kesirlere ayırma yöntemini de kullanırsak dy bölü 9 eksi y kareyi biz 1 bölü 6 parantezinde integral 1 bölü 3 eksi y artı 1 bölü 3 artı y çarpı dy şeklinde yazabiliriz. İntegrali alırsak 1 bölü 6 parantezinde 1 bölü 3 eksi y'nin integrali eksi ln 3 eksi y. 1 bölü 3 artı y'nin integrali de ln 3 artı y. Daha sonra da logaritma özelliğini kullandığımızda ln 3 artı y bölü 3 eksi y olacaktır. Karşı tarafta da dt'nin integralini alırsak t artı integral sabitimiz c olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda ln 3 artı y bölü 3 eksi y eşittir 6t artı 6c olacaktır. Ln'in tabanındaki e'yi de karşıya atarsak 3 artı y bölü 3 eksi y e üzeri 6t çarpı e üzeri 6c olacaktır. Onu da c ile gösterelim tekrar. Daha sonra başlangıç koşuluna dikkat edersek t yerine 0 yazdığımızda y'nin de 0 olması gerekiyor. Buradan c sabitini bulalım. T yerine 0 yazarsam y yerine 0 yazdığımda 1 eşittir e üzeri 0 çarpı c. Dolayısıyla c buradan 1 olacak. O halde 3 artı y bölü 3 eksi y'nin değeri 3 artı y bölü 3 eksi y eşittir e üzeri 6t olacaktır.
29. soruda dart oynayan bir genç 5 atış yapıyor. Atışlarda isabet etme olasılığı 3/5 olduğuna göre oyuncunun 4 defa isabet ettirme olasılığı kaçtır diye sorulmuş. İsabet ettirme olasılığı 3/5 ise isabet ettirememe olasılığı 2/5 olmalı. Bu oyuncu 4 defa isabet ettireceği için bu 3/5'ten 4 tane olmalı. Çarpı 1 de isabet ettirememe olasılığı 2/5. Tabi burada isabet ettirebilme ya da ettirememe olasılıklarının, yani ihtimallerin yerleri değişebilir. Dolayısıyla toplam 5 atışı var. Yani 5 faktöriyel şekilde sıralanabilir. Bunların 4 tanesi aynı olduğu için, yani 3/5 olduğu için bu tekrarlı permütasyondur. Bunu 4 faktöriyele böleriz. Düzenlediğimizde de 3/5 üzeri 4 çarpı 2/5, 5 faktöriyel de biz 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel yazdık. 4 faktöriyel ve 5'ler giderse cevap 2 çarpı 3/5'in 4. kuvveti olacaktır. 30. soruda x rastgele değişkeni fx eşittir e üzeri eksi lambda çarpı lambda üzeri x bölü x faktöriyel olasılık fonksiyonuna sahipse beklenen değeri nedir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar Poisson dağılım fonksiyonunu dikkat edersek px eşittir e üzeri eksi lambda çarpı lambda üzeri x bölü x faktöriyel dağılımının beklenen değeri ex her zaman lambdaya, varyansı vx de yine her zaman lambdaya eşittir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar soru çözümlerinin 3. bölümünde bitirdik. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle başarılar.